Herkese merhaba. Bursiyerin Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve yorumlarda sorularınızı yazmayı unutmayın. Şöyle başlayacağız. İlk video bursun amacı nedir, kimler katılır, işte zorluklar nedir, bizim motivasyonumuz ne olacak? Bundan sonraki videolar işte ilk adım gerekli olan I E L T S e, sınavına hazırlanırken, hazırlanırken nelere dikkat ettik, işte nelerden faydalandık, e, nereden nereye geldik, işte ne çalıştık, bize neler faydalı oldu, neler boşunaydı gibi şeyler olacak. Sonraki video Jean Monnet çalışma programımızı yapacağız. Birkaç aya yayacağız. Ondan sonra e, birlikte çalışmaya başlayacağız. E, gibi gibi devam edecek. Yorumlarda sizlerin e, sorularınız, önerilerinizle birlikte hareket edeceğiz. Aslına bakarsanız böyle çok rigid, sabitlenmiş bir programımız yok. E, tabii ki bir formatımız olacak. Ama genelde format bu şekilde bir açılışla başlayacak, bilgisayarda devam edecek ve e, son notlarla kapatacağız. Biz kimiz? Ben İlkan Özcan, e, makine mühendisiyim. Kamu sektöründe görev alıyorum. beş yıldır kamu sektöründeyim, yedi yıldır ondan önce yedi yıl kadar özel sektör tecrübem var. Geçen sene bu Jean Monnet bursuna, burs sürecine dahil olduk. Şu anda da sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Umarım kazanırız. Kazanırsak birlikte Avrupa'ya gideceğiz. Olumsuz olmaya gerek yok. Motivasyon kaynaklarımız neler? Bunlardan bahsederiz. Birlikte güzel bir süreç geçireceğimizden eminim. Neden bunu yapıyoruz? Bizden önce Jean Monnet ile Avrupa'ya giden arkadaşlarımız bizlere yardımcı oldu. Bizler de sizlere olacağız. Sizler de sizlerden sonrakiler olacaksınız. Bu süreç bu şekilde büyüyecek. Birlikte başlayacağız, birlikte bitireceğiz, birlikte kazanacağız inşallah. Ee, o zaman e, serinin ilk videosu e, Jean Monnet nedir? Jean Monnet bursuna kimler başvurabilir? Başvuru koşulları nelerdir? Ee, başvurmadan önce e, yapmamız gereken hazırlıklar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. E, ve birlikte bir yol haritası belirleyeceğiz. E, tekrar Jean Monnet serisinin ilk videosu ve Bursiyerin Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve sorularınızı yorumda sormayı unutmayın.
Çok manidar bir giriş oldu. O zaman birlikte bilgisayara geçelim. İnternet sekmesi açıyoruz ve Jean Monnet nokta org nokta t r'ye geliyoruz. Bu bursun bütün resmi iletişimi, resmi haberleşmesi, bütün duyuruları, e, yani hani resmi olan her şey buradan yürüyor. Ve daha önceki bursiyerlere dair bütün bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bize ilan duyurulacak. Duyurulardan göreceğiz. Diyeceğiz ki oley, ilan gelmiş, başvurular başlamış. Açacağız hemen duyurunun metnini. Başlayacağız bakmaya neler var, kimler başvurabilir, kim başvuramaz, başvuru süreci gibi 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 bir sürü bilginin olduğu bir doküman geliyor. Öncelikle biliyorsunuz ki Jean Monnet Bursu e, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecindeki e, yetkin personeli yetiştirmek amacıyla ülkeye verilmiş bir mali yardım. Ülkemizde bunu e, belli kurallar kaidesinde e, burs olarak, karşılıksız olarak dağıtıyor. E, şimdi buradaki ilk adım Avrupa Birliği aday ülkesi olduğumuz için otuz iki tane uyum chapter'ımız var. Uyum başlığımız var ve biz bunların bir tanesini seçip bu bursta onunla ilerleyeceğiz. Şimdi burası neden önemli? Burası birincisi sınavımızın son sorusu. Yani burada seçtiğiniz chapter sınavınızdaki son soruyu belirleyecek ve o son soru yüzde otuz beşi sınav. Yani size kazandırıp kazandırmayacak kısım. Yani baba kısımlardan biri. Şimdi burada seçim yaparken e, yani resmi bir kısıtlama yok. İstediğiniz chapter'ı seçebilirsiniz. Malların serbest dolaşımı, yani şirketler hukuku seçebilirsiniz, digital transformation'da seçebilirsiniz, balıkçılık da seçebilirsiniz, enerji de, Trans-European Network'te seçebilirsiniz. Ama burada seçim şu yüzden önemli. Ee, ikinci başlık olarak mezun olduğunuz bölümle alakalı bir yer seçerseniz Avrupa'da kazandığınız takdirde kabul al-, kabul alabilecek, kabul alabilecek konuşamadım. <clears throat> Master bulmanızda e, işleri kolaylaştırır. Ee, örnek veriyorum. <clears throat> Ben makine mühendisiyim. Enerjiden başvuruyorum çalıştığım sektörle uyumlu diye. Yani uyumlu gitmekte fayda var. Ee, ama e, hani enerjiden makine mühendisi olarak kabul almak çok zor bir şey değil. Yani hani e, çok beklenmedik bir şey değil. Ya da e, işte Euro, Trans-European Network'te kabul almak zor değil. Şimdi kabul alırken C V'nizi sunuyorsunuz, tecrübelerinizi sunuyorsunuz, mezuniyetinizi sunuyorsunuz.
Bunlarla alakalı bir bölüm seçmekte fayda var. Kabul almak açısından ve süreci zorlaştırmamak açısından çok uçlarda olup fayda var. Sınırların içinde, güvenli bölgede kalmakta. Bahsedeceğim son ve üçüncü önemli nokta sınavdaki soru olduğu için yani mesela bana uyan üç, ya size uyan beş tane farklı format olabilir. Burada bir diğer önemli nokta da işte bu chapter ne kadar uzun? Sınavda yazacaksınız. Yani üç sayfa, dört sayfa. İşte son yılın ülke raporunda bahsedilen kısmını yazacaksınız. İşte chapter'ın ne zaman açıldığı, kapandığı, neler olduğu, hangi alt başlıkları, ana başlıkları var, ana politikaları var gibi gibi gibi. Açılış, kapanış benchmarkları, tabii chapter açıldıysa, kapandıysa bunları göz önünde bulundurarak, örnek veriyorum, ben enerjiyi seçtim. Niye? Enerji chapter hiç açılmadı. Yani açılış benchmarkı yok. Yazmayla uğraşmayacağım. Yani biraz da uyanık olmakta fayda var. İşte Trans-European Network seçebilirdim. Ama işte orada biraz daha uzundu işler. Ezberlemem, ezber yapmam gereken kısım uzundu. Enerjiyi seçtim. üç sayfada bitirdim. Ee, ve hani sizler de yaparken bunu göz önünde bulundurun. Yani bu başlıklara tıkladığınızda hemen yeni sekmede açılıyor. Avrupa A B Başkanlığı'nın internet sayfasında chapter'ın ana bilgilerini gönderiyor. Burası da bizim şey, nüfus kağıdımız gibi olacak bu ikinci internet sitesi de. Ee, birinci adım bu chapter'ı belirlemede. Ee, yani hani detaylara çok girmiyorum. Sorular kısmında gelirse ve gruptan devam ederse ana bilgileri vermek amacım. Ee, çalışmanın süresi, duration of the, e, duration and type of the academic studies, e, mezun, research seviyesi, minimum üç ay, maksimum on iki aylık bir e, akademik çalışmayı destekliyor. Bu tarih iki bin yirmi yedi en son bitme tarihi, bu seneki kapsıyor. Bir sonraki sene iki bin yirmi sekiz olacak muhtemelen. Ee, uygun ülkeler kimler? İşte üniversiteler ya da benzer enstitüler, eğitim enstitülerinde alabilirsiniz diyor. Ee, yüksek eğitim ya da araştırma yapabilirsiniz diyor. Ee, in the E U member countries, yani Avrupa Birliği üye ülkeleri içerisinde yapabilirsiniz diyor. Maalesef İngiltere yok artık. Bundan sonra da olmayacak gibi. Ee, uygun diller, e, Avrupa Birliği'nin e, resmi dillerinde bu e, bursta eğitim alıp e, burs kazanabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ee, Ondan sonra devam edelim. Number of the scholarship. Asıl önemli noktaya geldik. Şimdi bu sene iki bin yirmi beş için yüz doksan tane bu. Şimdi hemen arkadaşlar şey diyebilir. Ya yüz doksan kişi çok az. Bütün ülkeden başvuran var. Arkadaşlar, başvuran da çok az. Çok değil. Yani orana vurduğunuzda öyle sizi korkutmasın, demoralize etmesin. İşin aslı yani bundan iki sene önce eşim başvuralım dediğinde beni de demoralize ediyor. Yani yüz tane adam nereye giriyor? yüz tane adama falan yani. Bir sürü torpil deniyordur falan diyorduk. Tabii arkadaşlar, açıkça söylemek gerekirse süreç öyle değilmiş. İş ilk adım atana kadar. yüz doksan adamın ee, asker kafası yüz doksan tane kellenin elli tanesi, yüzde ellisi daha doğrusu yarısı kamuya ayrılıyor arkadaşlar. Yani hani kamudan başvuran arkadaşlar bizim gibi kaymaklı. Yani hani ballı tayfa. yüzde otuzu, yüz doksanın yüzde otuzu üniversite sektöründen, yüzde yirmisi de özel sektörden. Bu sektör konusu karışmasın. Bütün sene başvuru formu doldurulup sınava girene kadar Jean Monnet'de sektörle başlıktaki bir madde daha var, o çok karıştırıyor. Sektör diyorlar, o bilmem neye giriyor. Devam ediyorum, uzatmıyorum. Amount of the scholarship. Paraya geliyoruz. Tuition fee. Arkadaşlar, üniversitenin yirmi iki bin eurosuna kadar karşılıyor. Living, living expenses'ın, yani orada harcamalarınızın işte yemeğiydi, konaklamaydı, iletişimdi, transferdi, işte kültürel etkinliklerde sonuç olarak gittiğiniz kültüre de adapte olacaksınız. Ülkeden ülkeye, Avrupa ülkesine değişmekle birlikte E U sayfasında görebilirsiniz demiş. Ve size bir kereliği mahsus herkese veriliyor bu fix amount üç bin beş yüz euro. İşte kağıt, kürek, vize, evrak, education materials, travel, study visit, registration to local authorities, oturma izni vesaire, sağlık sigortası, bu biraz masraflı oluyor. Any tax gibi işte benzer harcamalar için üç bin beş yüz euroyu veriyor. Hani nereye harcadığını çok da karıştıklarını bir sanmıyorum. Ee, eğer diyor ki e, okulu ücreti yirmi iki bin euroyu geçerse işte e, işte yani bursiyer tarafından karşılanır diyor. Ama diyor işte hani süre geçerse olmuyor arkadaşlar. Yani on iki aya geçen hiçbir şey okey demiyorlar ama parası geçerse karşılayabilirsiniz diyorlar cepten. E, ve giderken bu paranın hepsi yirmi iki bin işte atıyorum bin altı yüz çarpı on iki, e, üç bin beş yüzün yüzde doksanını, toplam meblağın yüzde doksanını giderken Cash veriyorlar. En temiz, en güzel nokta bu. yüzde on içeride kalıyor. O da bütün kontratla alakalı dönüş işlemleriniz, mezuniyetiniz vesaire sunduktan sonra onu da alıyorsunuz. Devam ediyorum. Kimler başvurabilir? Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nde kamu sektöründe çalışanlar başvurabilir. Yani kamu sektöründe birçok işte diğer kanuna tabi bir sürü kurumdan bahsediyor. Özel sektör çalışanları başvurabilir. Üniversite çalışanları akademik ya da e, yani administratif işletme kısmında üniversitenin çalışanlar başvurabilir. E, studying as a senior undergraduate ya da master öğrencisi, doktor öğrencisi ve üniversitelerin son sınıfındaki üniversite öğrencileri de başvurabiliyor. Yani üniversitedeki yüzde otuz kontenjan da bağlı. Burada en zor iş arkadaşlar, e, özel sektör çalışan arkadaşlarımız. E, bir diğer koşul şu, e, not ortalaması koşulu. dört üzerinden iki yetmiş, yüz üzerinden yetmiş istiyor. Kamu sektörü bildiğim kadarıyla ve diğer sektörlerde otuz altı aylık iş tecrübesi sunarsanız bu zorunluluk ortadan kalkıyor. S G K'nızın işte otuz altı aylık hizmet dökümü varsa eğer, yani sana şey muamelesi yapıyor artık. Diyor ki sen çalışıyorsun yani hani artık okul bitmiş, şey bitmiş. Tamam, sen sektörde çalışıyorsan problem yok diyor. Açıkçası ben buradan başvurdum. Yani iki yetmiş ortalamam yoktu. otuz altı ay tecrübemi sundum. Not dönüşüm sistemi ile ilgili bir şeyden bahsetmiş. Bunların dönüşüm tablolarını sunarsanız demiş, mümkün demiş. Olay orada. Yani yüz üzerinde yetmişe geçmek. Ha bu arada ben yüz üzerinde atıyorum iki yüz, iki nokta yedi dörtlükte karşılayamıyorsun da yüz üzerinde karşılıyorsun. Onları hep kabul ettiler bildiğim kadarıyla. Hani soru cevap kısmı oluyor. Oradan da devam ediyorsunuz. Genelde başvuru sürecinde bir soru cevap kısmı oluyor. Belli bir tarihe kadar işte Jean Monnet'in internet sayfasında belirtilen mail adresine mail atıyorsunuz sorularınızı. Ee, işte süreci C F C yürütüyor ve kesinlikle her şey yazılı gidiyor. O sorulara resmi olarak ve toplu olarak cevap veriyorlar. Dil. Dil şartı. Arkadaşlar İngilizce'de Y D S, E Y D S geçmiyor. Hiçbir hükmü yok. İşte genelde arkadaşlarımız TOEFL üzerinden gidiyor. Kamu çalışanları çünkü kamuda ücretli olarak maaşın üçte ikisini alıp gitmek istiyorlar.
Bunun için TOEFL şart. I E L T S. Ben I E L T S üzerinden gittim. Biz I E L T S üzerinden devam edeceğiz. I E L T S'ten overall altı buçuk alın. İşte alt skorlarda altı, beş buçuk falan hiç takılmıyor Jean Monnet. Jean Monnet için minimum altı buçuk lazım. Bence e, yani deveye hendeği atlatacağımız en baba nokta bu. Diğer şartları sağlıyorsanız, ortalama varsa, işte üç yıl şartı varsa herkes İngilizceye yönelecek ve bundan sonraki bir sonraki adımımızda e, I E L T S altı buçuk nasıl alacağız <laughs> olacak. Alınıyor arkadaşlar. Yani ben aldıysam herkes alır. Böyle motive edeyim herkesi. Alınabilir. Önümüzde de zaman var. Diğer sınavları da tecrübe eden arkadaşlarımız elbet olmuştur. <clears throat> Kimine TOEFL kolay gelebiliyor, kimine I E L T S kolay geliyor. İşin aslı I E L T S e, yapılabilir. Böyle çok kasmayan, belli bir seviyedeyseniz çabuk toplanabilen bir sınav. Sınava e, diğer dillerden de girebilirsiniz. <clears throat> E, başvurabilirsiniz. Fransızcadan başvuran bir tanıdığım, bildiğim var. <clears throat> Onlar DELF'ten B iki belgesi alıyorlar. Sınavı Fransızca başvurursanız yazılı sınavı Fransızca. İngilizceden başvurursanız İngilizceden yazılı sınav veriyorsunuz. Ee, gibi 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 bir durum var. Ee, gel gelelim gerekli diğer belgelere. Kamu için kurumunuzdan izin yazısı var arkadaşlar. Kurumumun bilgisi dahilinde başvuruyorum diye bir tavsiye edilen izin yazısı formatı var. İşte, e, bla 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 şirketinde yapmakta olduğum, görev yapmakta olduğum İlkan Özcan bilgisi dahilinde başvuruyorum. Niye? Çünkü iki gün sonra hepimiz sınavı kazanacağız. Kuruma gideceğiz, diyeceğiz ki biz kazandık, biz gidiyoruz hacı. Ondan sonra kurumdaki yöneticinin diyecek ki eyvah yandım, bittim, adamım gidiyor, adamsız kaldım. Diyor ki Jean Monnet, yani bak ben bursu sana yazıyorum, kazandın. Son dakika golü olmasın. Kurumun haberi olsun, önden haber verin, ısıtın. Yapın arkadaşlar. Çok kötü olmayın. Yöneticilerinize şirin olun. Her şey çözülür. Ha çok şükür benim yöneticilerim bütün hepsi insan kaynaklarından en başından en sonu süreci desteklediler. Ya zararlı bir süreç değil sonuçta. Yani personel gidecek, bir sene aktif çalışacak, nitelik kazanacak ve geri gelecek. Belki de geldiği, yani gidip eğitim aldığı konuda kuruma çok katkılar sağlayacak. Amaç da o zaten. Bu bursun amacı da o zaten. Yani ülkeye o konuda katkı sağlamak.
Ama işte hani bundan daha önce sıkıntılar yaşanmış ki böyle yazılar alınıyorlar. Başvuru süreci ne yapıyoruz? İngilizce işte kimlik kartı, dil belgesini ekliyoruz. İşte bunların geçerlilik sürelerine dikkat edin. Yani bunun sürelerini hep birlikte planlayacağız. Dile e, öyle bir zamanda gireceğiz ki bu sene olmazsa bir sonraki sene de geçerli olsun. Bir daha uğraşmayalım dille. İki sene geçerli madem. Biz tek dil belgesiyle bu sene değilse seneye de gireriz. Aynı belgeyi kullanacak şekilde hareket etmekte fayda var. Çünkü sınavlar ucuz değil. Diplomanın fotokopisi, transkript belgesi, işte gerekirse bunun e, not dönüşümünü de eklemekte fayda var. İşte yetmiş iki buçuk hesabı. Ondan sonra ek belgeler, işte e, kurumun bilgisi dahilinde başvuruyorum yazısı. E, additional özel sektör için iki tane employment document and service şema. Yani hani e, payroll sheet, maaş bordrosu, işte official letter, Annex yirmi birde bahsetmiş. Hemen Annex yirmi bire gidelim. Tavsiye edilen çalışma yazısı formatı. Bu da özel sektör. Sigorta olarak çalışmaktadır. Hani bu özel sektör çalışanı olduğunu göstermek. Yani bu kanunen işte iş bu çalışma belgesi. Yani kanunda bahsedilen eğer personel isterse personelin çalışma belgesi verilir. Yani çalışma belgesi adı altında alırsanız iş yerindekiler de ya ama gidecek bursiyer falan yapmaz. Yani böyle her şeyi aleni yapmamak lazım. Arkadaşlar, özetle bütün sürecimiz bu şekilde. Ee, biz o yüzden bir numara e, şöyle yapacağız. İlk adımımız şu olacak. Ya chapter'ları biraz araştırın. İşte atıyorum enerji chapter'ı, Trans-European Network, işte Environment and Climate Change, bildiklerime gidiyorum. Food Safety gibi gibi gibi. Şöyle bakın. Sizle alakalılar. Benimle alakalı üç tane şu var. A B Başkanlığı'nın sayfası böyle açılmazsa heyecanlanmayın. Bazen arada geç geliyor. Şimdi enerji chapter'ında neler var? Bakın şöyle, bunun ne kadar uzun, bunlar da ne? İşte bunları biz nasıl ezberleyeceğiz demeyin. Bunları alıyorsunuz, sadeleştiriyorsunuz, okuyorsunuz, anlıyorsunuz. Ne onun adı? Ondan sonra diyorsunuz ki bunu yazsam olur, bunu yazmasam olmaz, buna gerek yok, bunu abartmışız, bu eski, bunun yenisi var. Deyip deyip deyip. Çünkü sonuç olarak çok fazla veri var ve sizin oraya bir özet yazmanız lazım.
Bakın, açılış, opening benchmark, closing benchmark. Bunu yazalım mı yazmayalım mı tartışmalı. Yani yazmakta fayda var. Çünkü yani o chapter açılmış, açılış kriterleri neler, kapandıysa kapanış kriterlerini tamamlamış mıyız gibi gibi bu bilgileri vereceksiniz ki otuz beşte otuz beşi alalım. Yani buradan uzunluğunu kestirecek. Ha, bana daha yatkın bildiğim konular. Ya değil, daha kolay yaparım, daha kolay ezberlerim gibi. Ha, ben buradan alırım işte food safety. Ben bunu seçeyim. Gıda mühendisiyim. Hem zaten food safety çalışırım. Hem gıda mühendisi olarak food safety chapter'ına uygun master programı bulmak kolay olur. Kabul almak da kolay olur. Gibi düşünün yani. Hani işte enerji, atıyorum enerjide çalışıyorum. İşte mühendisim. Ondan sonra buna daha çok kolay, çok master bulurum, alternatif çok kabul almam çok kolay olur gibi gibi. Şimdi ilk yapmamız gerekenler bir, özetliyorum. Chapter'ı seçmek. İki, dil eksiğiniz varsa arkadaşlar ikinci video dille alakalı olacak. Biz I E L T S'e nasıl çalıştık? Ee, işte nelerden destek aldık, neler bizi yükseltti, neler bizi zorladı. İşte nihayetinde altı buçuk aldık falan. Üç, işte iş yeri ne ufaktan böyle bir, yani hani ben sıralı amirlerle gidip bakmakta fayda var. Dört, bir de ben hani bu chapter'la hangi üniversitelere bakarım, başvururum. İnceden böyle bir böyle ufak bir göz gezdirin ya, göz aşinalığı olsun. Sonra da bam gün bam gün başlayacağız, çalışacağız, bitireceğiz. Biz iki ayda bitirdik arkadaşlar. İki ayda bitiyor mu? Bitiyor. Ha, iki ayda kazanır mıyız? Göreceğiz. Kazandıysak diyeceğiz ki iki ayda kazanılıyor arkadaşlar. Kazanamadıysak da diyeceğiz ki arkadaşlar iki ayda kazanılmıyormuş. İki, iki buçuk ayda kazanılmıyormuş. Daha çok çalışmak lazımmış falan diyeceğiz yani. Hani, e, umarım e, bir sonraki videoda e, bursiyer olarak konuşuruz. E, yapılacak bir şey, zor değil. Ya elbette zor var ama hani böyle ya o sıkıldım, uf ya bununla kim uğraşacak dediğin an uğraşan adam kazanıyor arkadaşlar. Bence benim fikrim her sınav için böyle. Ya üzerine giderseniz oluyor. Ya atla deve değil, çok zor değil. Yani sürecimiz, Avrupa Birliği sürecimiz ortada. Avrupa Birliği'nin enstitüleri vesaireleri. Bütün bilgi, her şey internette ve sınavda internetten ne yazıyorsa o geliyor. Yani başka bir şey yok. Bir tane ajanda yapacağız. Biz sınava tek bir ajandayla girdik. Tek bir ajandaya her şeyi yazdık. Canımız sıkıldıkça oturduk, okuduk, arkadaşlarımıza anlattık. İş yerindeki arkadaşlarımız bıktı.
Yani hani e, partnerinizle çalışabilirsiniz, arkadaşınızla çalışabilirsiniz. Hani benim bizim en büyük avantajımız eşimle birlikte çalışmak oldu. En büyük dezavantajımız da işte aile olunca iki buçuk yaşında bir kızımız var. Hani çok zorlayıcı oluyor. Her şeyi planlamak zorundasınız. O yüzden planlayacağız, merak etmeyin. Her şeyi elimizden geldiğince destek vereceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, teşekkür ederiz. Ee, açılış videosu biraz gecikti, kusura bakmayın. Ee, malum araya tatiller girdi vesaire. Ee, sorularınız olursa, bundan sonraki süreci şöyle yürütelim dediğiniz bir aşama olursa lütfen yorum kısmına yorum olarak yazın.